I got that adrenaline momentum, in 'em, not knowing when I'm never gonna slow up in 'em, ready to snap any momentum.
Artık piyasadan daha ucuza Fortnite'tan V-Papel alabileceksiniz dostlarım. Oynasana.com bizlere V-Papel satıyor K üzerinden ve biz bu K'leri alıp oyunda kullandığımız zaman V-Papel'ler hesabımıza aktarılıyor ve piyasadan daha ucuza yer alıyor. Tek yapmanız gereken aşağıda bırakacağım linke tıklayarak V-Papel'lerinizi almak. Çok daha ucuza güvenilir bir şekilde V-Papel almak istiyorsanız oynasana.com'u sizlere tavsiye ederim. Ayrıca sizlere mail adresinize faturada kesiliyor. Herhangi bir sorunda kendilerine canlı destekleri mevcut. Evet sevgili dostlarım, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Fortnite'a buz fırtınası görevleri geldi. Evet. Görüyorsunuz bu arada haritada gelen buz canavarlarını vesaire gösterdiğim diğer videoyu da izlemeyi unutmayın. Bundan önce paylaşmış olacağım. Gençler, görevlere geliyoruz. Buz fırtınası görevleri oyuna eklendi. Buz fırtınası görevlerini tamamla diyor. 6 tane tamamlayınca kaplama veriyor. Hepsi XP. 13'ünü de tamamlayınca da kızak veriyor. Yani kaplama ve kızak güzel şeyler. Diğerleri hep XP. Ben bunun aynısını size paylaşmıştım biliyorsunuz. Yine bazı arkadaşlar clickbait yapma bunlar gelmez demişti. Ve yine benim dediğim çıktı. Her zaman haklı olmaktan <laughs> artık sıkıldım yani nedense. Evet sevgili dostlarım, bugün görevler buz zebanilerini yok et. Zaten bir önceki videoda çektim buz zebanileri nerede çıktığını, onları görebilirsiniz. Patlayıcı silahlarla buz lejyonuna hasar ver diyor. Buz lejyonunda muhtemelen bizim buz taşları olması gerekiyor. Bakacağız onu da. Ben onun da videosunu ayrı bir şekilde çekerim olmadı dostlarım. Size görevlerin gelişini şöyle bir göstermek isterim. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bay bay.